Kahve mi getirdin?
Kahve mi? Ne kahvesi Kıraç Bey, artık öyle şeyler yok. Doktor ne dediyse o. Kahve, çay tüketimine artık ara veriyoruz.
Başka?
Tuz yok, yağ yok. Tabii bir de alkol yok.
Başka derken bilmem gereken başka bir şey var mı Gül?
Kıraç Bey, yanlış anlamışım. Şimdilik yok. Ama olursa da zaten size şu an için söylemem.
Gayet iyi hissediyorum ben kendimi. Doktorla da konuşacağım. Çıkacağım bugün.
Kıraç Bey, size dün geceyi hatırlatmak istemem ama biz çok ağır bir şey atlattık. Doktor ne dedi? Kırık kalp sendromu dedi.
Şahane tespit.
Nezle geçirmiyoruz yani şu an burada Kıraç Bey. Doktor ne dediyse o yapılacak. Bütün talimatlara harfiyen uyulacak. Aa, şu anda nasıl çalışabiliyorsunuz ya? Çalışmak yok, bir süre dinleneceğiz.
Programıma bakıyorum Gül'ün, oyuncularımı aramam lazım. Zaten herkes tepemde. Serkan aradı, açmadım. Görüşmedeyim diye mesaj attım.
Niye?
Serkan'ın burada olduğumu bilmesini falan kesinlikle istemiyorum. Ceyda da bilmeyecek. Kimse bilmeyecek benim burada olduğumu.
Üzülmelerini istemiyorsunuz tabii, doğru.
Neye üzülmesi Gül'ün, kimsenin üzüldüğü falan yok. Biri arkamdan iş çevirir, ajansı düşmanımın almasını sağlar. Öbürü hepimizi göndermeye çalışır. Kendi kızım bile, öz kızım bile beni sırtımdan bıçaklıyor. Kim üzülecek benim için Allah aşkına?
Kıraç Bey, ben sizinle bu konuda aynı şekilde düşünmüyorum. Dicle konusunda. Dicle sizi sırtınızdan bıçaklamadı Kıraç Bey. Hatta bana sorarsanız özür dileyerek söyleyeceğim. Sizin Dicle'den özür dilemeniz gerekiyor.
Benim mi?
Evet, sizin Kıraç Bey.
Ne zaman çıkaracaklarmış hastaneden?
Vallahi bugün konuşamadım sabah doktorla ama yani bugün de olabilirmiş, yarın da olabilirmiş.
Yanına girmeyecek misin Dicle?
Söyledim ya Meral burada olduğumu bilmiyor diye. Hasta olduğumu kimse bilmesin demiş. Bakalım işten çıkar çıkmaz gelmeye çalışacağım.
O kadar şanslı bir adam ki. Bak sana bunca şey yaptı, sen hala buradasın, bana ne demedin. Biliyor mu ne kadar şanslı bir adam olduğunu?
Hiç sanmıyorum.
Barış farkında mı ne kadar şanslı olduğunu? <laughs>
Umarım farkındadır.
Burada mıydı bütün gece?
Evet, hep yanındaydı.
Akıllandı, aklı başına geldi demek ki.
Umarım. Heh, oldu değil mi? Neyse bunu daha sonra düzgün toplarım. Tamam, temiz görünüyor muyum? Ceyda Hanım beğenir değil mi?
Bu sefer çift uyumuna göre yazılmamış bir senaryo ile karşındayım. Ben çok beğendim. Bence bir düşün. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Kıraç Bey bir şey söylemeyecek misiniz?
Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Şimdi iyi dinle beni. Hastanede olduğumu unut. Ben bugün Aydan Şener'leyim. Çok yoğunum. Bütün gün onunlayım. Hatta hem bugün hem yarın fullüm. Ajansa uğrayacak bile vaktim yok. Anladın mı?
Evet ama ben durumu...
Aması maması yok Gül'ün. İdare edeceksin beni. Aydan'la da sen ilgileneceksin.
Ceyda Hanım'a ne diyelim?
Bilmiyorum artık. Orasını da sen düşün. Emrah'la Dicle'ye de söyle. Biz yokken dikkatli olsunlar. Girmesin ortalık birbirine.
Dicle'den yardım alsam Kıraç Bey. Yani hastanede olduğunuzu ona söylesem.
Kesinlikle kimse bilmeyecek Gül'ün. Asla. Aramızda kalacak.
Tamam, siz nasıl isterseniz öyle olsun. Ama siz yine de bir düşünün isterseniz.
Neyi?
Dicle'den özür dilemeyi.
Gül'ün hadi, hadi Gül'ün. Hadi git artık.
Tamam. Şimdi ben gidiyorum Kıraç Bey. Ama ben bunu size yine de bir hatırlatırım. Şimdi hastasınız diye çok üstünüze gelmek istemiyorum ama hatırlatırım. Hadi dikkat edin. Telefonunuzu bırakıyorum. Sadece benim ulaşabilmem için. Çalışmayın sakın.